Sayın Başkan, Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Kulüpler Birliği'nde yeni bir dönem başladı Ahmet Nur Çebi Başkanlığı'nda. Kendisi de bu takımların transfer harcamaları ile alakalı paylaşılmasını istedi. Siz de bu görüştesiniz bildiğimiz kadarıyla. Bir de bugün biz başkası gibi çifte imza atmadık dediniz. Bu bir duyum mu yoksa size gelen bir şey var mı? Ve bunun açıklanması için, yani federasyon tarafından limitlerin açıklanması için bir girişiminiz olacak mı Kulüpler Birliği'nde?
Benim TFF ve Kulüpler Birliği'nde bulunanlar şimdi beni dinliyordur. Bakın değerli arkadaşlar. Yalanla yaşayamazsınız. Kıvırmayla da yaşayamazsınız. Şimdi ben o kulüpler 40'a, TFF 40'a yakın, 50'ye yakın. Ben orada gene sordum. Birisi açsın sormadı desin. Ben sordum. Arkadaş dedim, açıklayın. Herkesin öyle 490 değil. Benim 500 harcama limitim var ama onun içinde harcayabileceğim para 9.8 milyon TL idi. Dedim açıklayın. Dedi ki TFF mahremiyet açısından açıklayamayız. Dedim o zaman döndüm kulüplere, izin verin. Mahremiyet nasıl çözülür? Onlar izin verirse. İzin verin dedim. Hepsi beni seyretti. O zaman dedim ben açıklıyorum. Madem siz ve kendi açıkladığımı açıkladım. Kendi limitimiz 9.8. Eğer bir öneri vermiştik. Kur düzenlemesi. O olursa dedim 24. Siz de açıklayın dedim. Bakarak yanımda oturuyor Ali Bey. Sayın Çebi. Ben de artıdayım dedi bir tek Trabzon. Miktarını söylemedi. Şimdi ben bunu beklerim arkadaşlar. Neyi saklıyorsunuz? KAP'a da yapmıyorsunuz zaten. KAP'a açıklama yapmıyorsunuz. Yaptığınız açıklamaların da ben çok sağlıklı olduğuna inanmıyorum. Yani belki ben yanılıyorum. Yani bir futbolcuya yıllık 3 milyon euroyla yani nasıl olur benim aklım almıyor. Bu çifte sözleşme lafı epeydir geziyor ortada. Ben burada TFF'yi de suçlamıyorum. Siz alıp şu kağıdı, bu benim beyan esastır. Verirseniz hiçbir şey diyemez TFF. Ama biz görmedim. Biz bunu duyumsuyoruz. Ben geçmişten şüphe duyduğum şeyler de var. Bize çıkarsınlar bir tane. Bir tane çıkarsınlar arkadaşlar. Biz onun için Beşiktaş'ın açıklamasına ki ortaya sıcak yapıyor. Kimi kastediyorsun? Açıkça söyle kardeşim. Beni kastediyorsan ben diyorum. Görüyorum, arttırıyorum diyorum. Poker deyimidir. Poker falan da oynamam ben. Kumar bilmem de deyimleri bilirim. Ya kardeşim niye bu sezon sadece bir ay? Bütün bir sezon açıklansın. Görelim bakalım bir takım transferlerin olmuş. Herkes için söylüyorum. Öyle yok. Mangalda kül bırakmamak. Öyle yok. Sadece kendin için değil, herkes için taş üstünde taş bırakmayacaksın.